Bunlar galiba, bir dakika.
Kapı.
Işın. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> FNAF 3'teki map'ten geçiyoruz ve buraya geliyoruz. Abi sen şaka yapıyorsun. Hepinize selam dostlarım, Marjinal'den merhabalar. Bugün yeni gelen katil Springtrap The Animatronic'e bakacağız. Yanımda şu an Berk var. Ekip olarak girecektik ama Azat şu an yok. O da gelir birazdan zaten. Biz bir ilk izlenim yapmak istiyoruz. Berk heyecanlı zaten. Çok heyecanlı. Bayağıdır bekliyor. Ben de bayağıdır bekliyorum. Bak bir şey diyeyim mi? Şuradaki görünüşü harika.
Evet, çok güzel yapmışlar onu.
Ve ne yazıyor? The Animatronic always come back.
You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me. I always come back.
Repliğini bile eklemişler. Harika. Şimdi ilk defa beraber giriş animasyona bakacağız.
Animatronik her zaman geri döner.
İlk defa. Bastım.
Aha!
Aa, farklı geldi. Bir dakika. As <laughs> Çok iyi lan. Bir dakika. Biz yanlışlıkla arkadaşlar bir daha basmıştık. Şurada bir el gözükmüştü. Bir daha bakacağım. Aa bak.
Aha aha.
İki farklı girişi var. <laughs>
Yalnız mükemmel olmuş.
Çok iyi.
Am here.
Oo, ben buradayım.
Bayıldım bu arada buradaki haline.
Herhangi bir kostümü şu anlık gözükmüyor arkadaşlar. Biyografiden bakıyoruz. 3 tane perkümüz tabii ki de var. Ve 4.4 bir hareket hızımız var. Birazcık yavaş bir katil. Ki özelliğinden kaynaklıdır büyük ihtimal. Burada İngilizcesi yazıyor. Şu an ben bunu video içerisinde çeviririm buradaki bütün kelimeleri. Özelliğine direkt oyun içerisinde bakacağız. Perklere bir bakalım abi. Help Wanted. Bir jeneratör hasar verdiğinde jeneratör tehlikeli hale gelir. Tehlikeli jeneratör tamamlandığında başarılı normal saldırıların bekleme süresi 60 saniyenin de %25 daha hızlı geçer. Burada ne demek istiyor lan? Tehlikeli jeneratör tamamlandığında saldırı.
Toparlanma süresi daha hızlı yani.
Ha, saldırı bekle. Çok iyi, çok iyi. Phantom Fear galiba bu Phantom korkusu. When you survive with terrorists look at you, they scream. Biri bizim terör radiusu yani şeyimizdeyken, dehşet alanımızdayken birisi direkt bize baktığımızda 2 saniye boyunca bağırıyor ve 2 saniyenin aurasını görüyoruz. 60 saniye cooldown var. Bir şey değil mi? Bu çok iyi. Direkt şey gibi ya, bu neydi?
Çok güzel bir perk.
Bir tane vardı ya, kurbanda vardı bunun şeyi. Ne oluyor lan?
Nicolas Cage'in yardımcı oyuncu.
Oha, ne oluyor lan? <laughs> Bug'a girdi bu arada, gördün mü şurada bıçağı? <laughs> Evet.
Evet, bıçağı düşürdü.
Nicolas Cage'dekinin bildiğin şeyi hali. Katil hali.
Yardım.
Evet.
Aynen.
High var. Exit gate switch with us least.
Bu direkt çıkış kapılarıyla alakalı bir şey zaten. %50 daha az mı yazıyor lan? Yok evet %50 daha az azalıyor galiba. Açılışı zaten ben bunu Türkçesini yine koyacağım. Birisi galiba aynen tetiklediğinde direkt orada bir random bir ışık yanıyormuş oralarda galiba.
Ver gazının değişiği.
Bak yanlış çeviriyor olabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an heyecanlıyım çünkü tam olarak çeviremiyorum. Bizim burada bir sürü zaten perklerimiz var. Bunları şeyde açacağız. Şu an ilk başta botlarla oynayacağız. Ondan sonra zaten direkt kurbanlarla oynamaya geçeceğiz. İlk başta bir botlarla geçelim. Bunların direkt perklerine, eklentilerine hepsine bir bakalım. Menüde görünümü bu şekilde. Bak daha yakından baktığımız zaman
Ama cidden çok güzel duruyor.
güzel.
Kesinlikle alırım ben bunu.
Bu arada büyük ihtimalle çeşitlenir. Bak şu an daha yapım aşamasında gibi duruyor hala. Tekstürleri
Start this party.
Parti başlasın bakalım.
şuralarda hala bir şey eksik gibi duruyor. Tekstür falan eksik gibi duruyor. Onları da bir halletmemiz lazım.
Yani o da olur ya. Kendi perklerine girip.
Hemen kendi perklerini bir takalım abi. Kendi başka bir şey takmayacağım ya. Başka bir şey takılmasın. Bu arada bir sürü eklentimiz var ve ben bu eklentinin hiçbirini bilmiyorum. Şu an bunları çeviremem zaten. Ama biz bir çevirebildiğimiz kırmızı eklentilerine takalım abi. Kırmızı eklentine bakalım. Face coin bir tane de buna bakalım. Oo bak bir dakika. Security door Windows and... Oo bir dakika oğlum, bu çok garip bir şey lan.
Yalnız bu çok OP. Ya inanılmaz OP bir şey bu.
Baltamızı fırlatıyoruz. Dehşet alanımızdaki dehşet alanım ne? Your terrorist is copied on... Benim dehşet alanım baltaya geçiyor.
Evet oğlum o
Ve ben o sırada 10 saniyeliğine tespit edilemez oluyorum. <laughs> Saçmalığa bak.
Ya bu katil ne böyle?
Saçmalığa bak. Botları düzenle girdim. Direkt kendi zaten şeylerini girdim. Oynaya bastım. Başlıyoruz. Bakalım. Özelliklerimiz neler? Nelerimiz var, nelerimiz yok abi katille alakalı. Çok merak ediyorum giriş animasyonu nasıl? Aşırı merak ediyorum giriş animasyonunu. Lobiye girişi gördük. Oğlum bak bu arada kafası geçerken böyle bir metal sesi geliyor. Metal takılma sesi geliyor. O güzel detay.
Cidden detaylı yapmışlar yani beklettiklerine değmiş mi değmiş bence.
Bakalım.
Daha görmedik ama.
Evet, daha test serverında olduğu için zaten tekstürleri dediğim gibi eksik zaten belli oluyor. Kaneki bile geldikten sonra o sırtındaki lobiye girişte hani oyun başladığı zaman lobideki gözüküyoruz ya. Kaguneleri sırtından çıkartıp bağırıyor. O sırtındaki Kagunelerin peki vardı. Bir de tekstürü daha duruyordu kare bir şekilde. Onu bile kaç yama sonra kaldırdılar. Springtrap'e hayli hayli güncelleme gelir zaten. Her türlü onu hallederler. <laughs>
Aa, çok iyi ya.
Oo. Evet, bir tane bıçağımız var. Oo bıçak. Çok iyi lan. Vuruşum bu şekilde. Şurada beyaz bir şeyler var. Neymiş bunlar abi? Bunlar galiba... Bir dakika.
Kapı.
Işın... Sen şaka yapıyorsun. <laughs>
Abi bu ne?
Bu ne? Bak 10 saniye tespit edilemez oldum şu an. Sen şaka... Bu ne? Bir dakika, baltamız var. Sol tıkla fırlatıyoruz. Burayı patlattı. Burası yanıyor. Bildiğin.
Baba sen nesin böyle?
CTRL'e bassana be abi.
Baltayı geri aldım. <laughs> Sen şaka yapıyorsun ya. Oğlum çok iyi bir şey lan. Bak bir de buradan Space'e bastık adama kapı seçiyoruz. Hepsinin numaraları var gördüğünüz gibi. Arkamızda bir sürü var. Hoş geldin.
Hoş geldin Azat.
Hazat da geldi bu arada arkadaşlar. Kapılar var. Kapılardan birine bak istediğimiz kadar kalabiliyoruz bu arada kapılarda ve tespit edilemez şu an. Mesela şu 7'ye tıkladım, CTRL'e bastım. FNAF 3'teki map'ten geçiyoruz ve buraya geliyoruz. Abi sen şaka yapıyorsun.
Mükemmel ötesi yapmışlar.
Bir şey diyeceğim, sınırsız mı geçebiliyorum, ben mi yanlış anladım şu an?
Evet, sınırsız.
<laughs> Abi bu map kontrol ne böyle? Bozdu. Vurdum. Baltam onda şu an. Şu an.
Aa, adamı
Yavaşladı şu an. <laughs>
Oğlum bu özellikler ne böyle?
Tamam, kaldırış animasyonu bok gibi.
bak.
Şu anlık. Kanca asışa bakalım. Abi çok güzel. Kanca asışı çok güzel. Bu ne böyle? Bak mesela şunu tekmeledik abi, tamam mı? CTRL'ye basmamıza gerek yok çünkü kurbanı astık abi. Direkt şuradan bir tane security'ye geçelim. Hemen tıkladık abi. Kapı açış animasyonu çok güzel bu arada. Şu uzaktaki gen'e gitmek istiyorum mesela. Gittim. Abi bak buraya geldim. Adamı kesiyorum kanka şu an.
Map kontrol inanılmaz fazla bu arada. Çok güzel kontrol ediyor.
Aa bak bu alanın içerisinde kaldığı zaman da şey oldu. Haresini gördüm. Katil içgüdüsü tetiklendi. CTRL'ye bastım. Geri aldım. Bok gibi attım bir daha. Neyse şuna bir tane sol tık var. Sol tıkı geç basıyor bu arada şeydeyken. Sağ tık atmışken. Bir tık daha geç basıyoruz. CTRL'ye bastım. Baltayı geri aldım. Bunu düşürebiliyoruz herhalde. Nereye gitti? Anasını sattım. Ben çok kötü oynuyorum şu an. Kapıya kırış bakalım. Güzel. Yine güzel bir animasyon.
Güzel kırıyor.
Tamam kanka atla. Hemen bir kere CTRL'ye basmam yeterli bu arada. Basıp tutmama gerek yok. Oğlum bota bak. Sağ sol yapıyor. Chase müziği çok iyi bu arada. Evet düşürebiliyorum abi.
Güzel güzel.
Düşürebiliyorum. Ve baltayı savurduğum zaman tespit edilemez oluyorum abi. Yerden boynunu kaldırarak sırtımı alıyorum. Animasyonu harika ötesi bak. Bayıldım. Kaneki'den sonra ikinci main'im bu.
Animasyon da güzel.
Kaneki'den sonra ikinci main'im bu. Hatta direkt birinci main'im de olabilir ama bilmiyorum. Çok tatlı. Bu arada arkadaşlar FNAF'ın hikayesini ben biliyorum. Her şeyini biliyorum. Hiçbir zaman merak etmeyin. Yani gayet bunu bilincindeyim. Mesela şöyle uzaktan bir... Ha, balta ok menzili çok uzun değil.
Yo, menzili uzun değil mi?
Ben bu onun içerisindeyken bir hareket hızı vesaire kazanmıyorum. Botlardan jarlaşıyorum ama. Mesela ben bunu buraya attım. Tamam mı? Nereye gitti lan? Oğlum dümenden... Ha bak bir dakika.
Ha aynen bak, katil içgüdüsü tetiklendi. Yerini gördüm. Hemen kıralım. Palet kırıldı. Çok iyi. O da çok güzel lan. Baltayı geri aldım. Yani arkadaşlar Huntress'teki gibi şey mevzusu yok. Sürekli yerden bir balta alma mevzusu yok. Baltanız sıra sıra size geliyor. Hani CTRL'e basıyorsunuz. Bakın sağ, sol altta cooldown var. O cooldown doluyor ve size balta geliyor. Kandıramadık. Dur bakayım şuradan bir daha kovalayayım abi. Bak katil içgüdüsü tetiklendi ve slow yiyor abi. Evet. Slow atıyor. Galiba bu alan slow atıyor. Çünkü bak paleti hemen devirdi. Yine vuramadım. Oğlum ben ne kadar kolsuzum. Sapladım. Bir botlara karşı oyun kazanmayı deneyelim bakalım. Pencereden geçen animasyona bakalım. <laughs> Bir şey değil mi? Bunu kurban gözünden görmek isterim. Çok güzel bir bolt attı. Kancamızı asalım abi. Kancamız nerede? Kancamız da anasının şeyinde. Ya sırtından düşürme animasyona bakmak isterim ama biz o Meg'i iki defa mı astık?
Evet abi.
Şunu bir daha tekmeleyelim. Bu arada katilin gerçekten çok iyi bir hissiyatı var bak. Bir şey diyeceğim. Bu burada kaldığı sürece... Aa, kaldığı sürece galiba gösteriyor. Aldım geri baltayı. Oğlum takıldım lan. Bak bana baktı ve şu an aurası gözüdüm abi. <laughs> Çok iyi. Nereye gitti lan?
Çok güçlü.
Çok güçlü. Almaya gideceğim onu. Aa bak ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir şey oldu şu an. Anlayamadım ne olduğunu. Abi uzanmıyor. Ve baltayı kaldırınca bir gülme sesi var. O da gerçekten iyi. Şunu bir tünelleyelim ya. Şunu bir indirmeye çalışalım. Moris'ine bakalım. Moris'ini çok merak ediyorum. Baba geldik ha. Sapladım. Abi bence bu slow yiyor. Topal etkisine sokuyor bu balta. Çok iyi. Yok bir tane daha asacağız bunu. Bir kere daha asacağız bunu. Ondan sonra mori çekeceğiz bunu da. Gerçekten aşırı merak ediyorum Mori'sini. Daha önce izlemedim. Anlıyorum. Umarım atlamazsın sırtımdan. Bizim dedeyi bulmamız lazım. Ama bulamıyorum. Tamam. Chase müziği bu arada tatlı. Ama bunun bence fan müziği çok daha iyiydi ya. Atamadım.
Kendileri yapmayı tercih etmişler.
Yani evet. Keşke biraz özenselermiş ama. Baltayı bu arada çok hızlı çekiyor arkadaşlar. Hani bir... Tamam şunu kurtardılar mı? Kurtardılar. Hemen Meg'i bir alalım abi. Baltamızın cooldown'ı doluyor. Doldu. Şimdi Meginho'yu bir mori çekelim abi. Meginho şöyle bir anan. Meg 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 Meg. Hayır hayır hayır. Abi mori vakti, hazır mıyız? İnleme. Abi çektim.
<laughs>
Aha!
Aha! <laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. <laughs> Şey yapacak zannettim ben. Animatroniğe dönüştürecek zannettim. Ve
Aha, çok iyi.
bize jumpscare attı. <laughs> Aa, aşırı iyi mevzu.
Ben de dediğiniz şeyi bekliyordum. Böyle o animatroniğe sokacak, öyle gelecek falan diye onu bekliyordum.
Evet. Hemen bu candan çıktım. Tekrardan buna girdim.
O endo olay oymuş.
Tekrardan buna girdim. Tekrardan bu cana gidiyorum. Aha!
Aha!
Aha, krep attım.
Jumpscare olayı buymuş.
Bunlar da buradan ışınlanabiliyor demek ki. Oğlum çok
Merhaba dede dedi.
çok iyi denk geldi lan. Aa, demek ki security door'lardan, yani bu güvenlik kapılarından bizim kurbanlar da geçebiliyor. Ve eğer ki biz geçerken, yani kurbana geçerken biz de geçersek yakalıyoruz. Ve direkt abi annene atlayacağım ama şimdi Fengmin'e. Ve direkt grab atıyoruz abi. Harika mevzu. Harika bir olay. Kurban tarafına bir de jumpscare atıyor. Abi ben bunu tutturamıyorum bu arada. Ben mi kolsuzum? Lan! Oğlum o eğime bak ya. Sapladım bir tane. Aa, balta saplanırken bak bir duvarın arkasına geçsin. Bakın beyaz bir şekilde görüyorum. <laughs> Bir dakika. Şimdi sırtındayken ben CTRL'ye bastığım zaman bir şey olmuyor abi. Bir kurbana bana çeker gibi bir şey düşündüm ama öyle bir şey olmuyor. Bu arada sesi değişik arkadaşlar. Büyük ihtimalle seslendirmenin şey. Bu filmdeki adamın seslendirmesi. Yani neydi lan?
Yok, o orijinal kostümü olacak abi.
Ya onda mı olacak o? O zaman tamam.
Hı hı.
Oğlum William'ı niye almadınız lan? Öldü dede. E baba dede öldü. Aha.
Ah lan.
Ha, dedeyi almaya gider. Yo. Dedenin umurunda bile olmamış. Oba. Perkleri çok fazla kullanma şeyimiz olmadı galiba. Ama en çok şu Phantom Fear çok etkili oldu. Direkt bak yine bağırdı. Yine haresini gördük. Annene atlayacağım. Ne oluyor oğlum? Kurban attıkları dojlara bak.
Yine zekileşmiş bot.
Abi kurban tünelliyorum ya. Bot tünelliyorum. Sırtı alma animasyonu çok güzel. Kaneki ilk çıktığında da böyle bug'lıydı sırtını alma animasyonu. Ama şu an çok iyi. Yani gayet iyi animasyonu.
E, kurbandayken bug'lı gözükmüyor.
Evet, gözükmez. Çektim baltayı geri. Mesela bir de balta istediğimiz zaman geri dönüyor arkadaşlar. Ya şöyle bir mevzu da yapılabilir büyük ihtimal. Eğer hani bak atıyorum ya. Şöyle bir alan gözüküyor bak, yanıyor şu alan. Bu alan gidiyor. Bir dakika, bu alanın gidişi Yok, cooldown'la bir değil. Hani bu alan eğer yokken de, yani bakın birazdan olacak mı? Yok abi, bu alan kalıyor burada. Galiba bir süresi yok. Mesela bak şuna bahsediyorum. Mesela ben bunu bak buraya attım baltayı, tamam mı?
Sen alana kadar.
Bunu tekmeledim. Buradan gidiyorum abi, tamam bak buradan gittim. Acaba buraya bir kurban oturduğu zaman burada haresini görebilecek miyim? Bunu merak ediyorum ben. Bak yine bağırdı ama çekeceğim baltayı yine. Şunu morileyeceğim bir dakika. Fake mini morileyelim hemen. Bok gibi attık yine. Bak şimdi. Katil bak. Katil içgüdüsüyle gördüm. Sapladım bir tane daha. Evet, bir mori daha geliyor. Muazzam dedi Springtrap. Bug'lı olmasın, şunu şuradan alayım. Tam görelim. Şöyle şuraya. Bırakış animasyona bakalım. Direkt yere atıyor böyle. Hemen bir mori daha. Bıçağı sokuş bug'lı bu arada. O düzelir. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Abi çok güzel morisi var.
Sondaki bu jumpscare çok iyi.
Değiştir. Bence onu değiştirirler. Birazcık daha karanlık bir hale getirirler onu. Buraya oturmamış. Neyse, Jack büyük ihtimalle hatch bulacak zaten. Ona bir şey yapamayız. Ama şu an iyi dene... Ne oluyor lan? Aha! Lan! Jake! Abi ben niye bu kadar bok gibi atıyorum baltaları? Baltası ağır bu arada arkadaşlar. Huntress'ten falan daha ağır hissediyorum ben. Baba.
Baltasının menzili daha az ve daha ağır.
Evet. Evet. Oğlum ya loop'a soktu bizi bak. Ya bota bak. Neyse at bakalım loop'unu hadi. Tamam, kapandı kanka o penceren. Şimdi Bloodlust'ım gidiyor mu? Galiba gitti. Önüne çıktık. Bir tane de şöyle şuraya doğru bir tane mor atalım bakalım. Tamam, bug'lı değil. Aldık kafasından tuttuk. Soktuk bir tane. Gülüş sesi çok. <laughs> Gülüş sesi de çok güzel.
Sonda "Aaa!" diye küfür.
Bence çok güzel katil. Aşırı güzel yani.
Bayağı iyi.
Baya baya iyi. Evet dostlar, bizden bugünlük bu kadar. Sonra yine yarın kurbanlara karşı oynadığımız ve gerçek bir katile, yani gerçekten bu katili oynayan birisine karşı oynayacağımız bir oyunda olacak. Şimdilik bu kadar bizden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.